Susannah Cahalan adındaki New York Post yazarının başına iki bin dokuz yılında bir ay boyunca ilgi çekici ve muhtemelen de çığır açan bir olay gelmiş. Susannah birçoklarının yalnızca hayal edebileceği bir hayatı yaşıyormuş. Şehrin en ünlü gazetelerinden birinde muhabirmiş ve ünlü müzisyen sevgilisiyle birlikte New York gibi bir şehirde lüks bir evde yaşıyorlarmış. Susannah yirmi dört yaşında sosyal çevresi geniş genç bir kadınmış. Ama bir gün halüsinasyonlar görmeye başladığında hayatı alt üst olmuş. Halüsinasyonları erkek arkadaşına duyduğu ciddi güvensizlik, paranoyaklaşma ve kişilik bozukluğu izlemiş. Aynı zamanda güçlü migren ağrıları da yaşamaya başlamış. Vücudunda tuhaf hisler, uyuşma ve karıncalanma da hissediyormuş. Susannah'ın semptomları günden güne kötüleşmeye başlamış. Panik atak geçirmeye ve tuhaf ruh hali değişimleri yaşamaya başlamış. En kötü nöbetini ise evde erkek arkadaşının yanında geçirmiş. Nöbet esnasında genç kadının ağzından kan ve köpük çıkmış. Yaşanan son krizden sonra erkek arkadaşı onu bir nöroloğa götürmeye ikna etmiş. Susannah'ın herkesi şaşkına çeviren hikayesi de böylece başlamış olmuş. Susannah'ın yaşadıkları kelimenin tam anlamıyla tıbbi bir muammaya neden olmuş. İlk nörolog ona herhangi bir teşhis koyamamış. Bir başkası ona New York'ta bir bankacı kadar stresli olduğunu söylemiş. Bir başkası ise gece hayatı ve alkol yoksunluğundan muzdarip olduğunu söylemiş. Yine bir başka doktor semptomlarının bipolar sendrom belirtisi olduğunu belirlemiş ama bu teşhislerin hiçbiri gerçeğe yakın bile değilmiş. En sonunda durumu o kadar kötüleşmiş ki New York Üniversitesi Hastanesi'nin psikiyatri bölümüne yatırılmak zorunda kalmış. Ama burada bile Susannah'a doğru bir teşhis konulamamış. Durumu kötüleşmeye devam etmiş. Salyası akıyor ve konuşmasını kontrol edemiyormuş. Sanki bağımlı gibi manik ve şiddetli bir şekilde hareket ediyormuş. O zamana kadarsa Susannah'la çok sayıda nörolog ve psikiyatrist ilgilenmiş ve doğru teşhis konulması için yaklaşık bir milyon dolar harcanmış. Susannah'ın bipolar bozukluğa sahip olmadığı anlaşıldığında ise iyileşme süreci de başlamış. Kurtuluşu aslında bir film komplosundan çıkmış bir şekilde gerçekleşmiş. Susannah'ın tedavisine yeni bir doktor dahil olmuş. Önce Susannah'ın hastanede bir hayvan gibi yaşadığını öğrenen doktor işi mahkemeye taşımış.
Daha sonra Susannah'ın düşünceleri üzerinde hiçbir kontrolü olmadığını fark etmiş. Bu yüzden klasik bir psikiyatrik test olan saat çizme testini Susannah'a uygulamış. Ondan bir saat çizmesini istemiş ama Susannah saatin yalnızca sağ yarısını çizebilmiş. Doktor test sonucunda Susannah'a anti-N M D A reseptör ensefaliti teşhisi koymuş. Bu hastalık bilinmeyen bir enfeksiyonun neden olduğu beyin iltihabı. Bu hastalık aslında otoimmün hastalığı, yani vücudun kendisine karşı savaştığı anlamına geliyor. Anti-N M D A reseptör ensefaliti adındaki hastalık ilk kez üç sene önce keşfedilmiş ve dünya genelinde bu hastalıktan muzdarip kişi sayısı Susannah'la beraber iki yüz on yedi. Susannah'ın zihni teşhis konulana kadar bulanıkmış. Ancak tedavi sürecinde Susannah bir günlük tutmaya başlamış. Bunun yanında geniş sosyal çevresi sayesinde işinde ünlü ve başarılı uzmanlarla tanışmış. Bu da aslında onun iyileşme sürecini hızlandırmış. O esnadaysa beynimizde henüz keşfetmediğimiz birçok alan olduğunu fark etmiş. Daha sonra anılarından oluşan bir kitap yazmış. Beynimdeki Yangın adındaki bu kitap kısa süre sonra beyaz perdeye de uyarlanmış. Filmde Susannah'ı güzel oyuncu Chloe Grace Moretz canlandırmış. Susannah, ailesinin, erkek arkadaşının desteği ve elbette paranın alabileceği en iyi tıbbi bakıma sahip olduğu için kısa sürede iyileşmiş. Ancak onun gibi çok sayıda insan doğru tedaviye erişemedikleri için genelde psikiyatri hastanelerinde hayatlarının geri kalanını geçirmek zorunda kalıyorlar. Beynimiz ve onun vücudumuzla nasıl etkileşime girdiğine dair bilgimiz neyse ki son yıllarda çok ilerledi. Bu da bu tarz nörolojik bozuklukları tedavi etme şeklimizi değiştirdi. Artık modern bilimin yardımıyla yavaş ama emin adımlarla beynimizin gizemlerini çözüyoruz. Bu insanlık adına iyi bir haber. Peki siz Susannah'ın hastalığı ve yaşadıklarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.